Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, ben yeni bir hesap kurdum. Ee, ama iki bin kupayım. Oynadım birazcık. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoyu sizden <clears throat> on beş like gelsin. Artık video çekmeye çekmeye videoya nasıl giriş yapılacağını unutmuşum. Var yedi yüz elli üç ki. Yani biri var ama e, ne yapacağız onunla da? Evet. <clears throat> Oyunumuza geçelim. İlk önce ücretsiz şeyleri alacağız. Altın gelmiş, alalım. Max, Max'larız karakterlerimiz. Şöyle şunları alalım. Ee, daha çok Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu like atın. Ben bu paketler çok gereksiz bence. Ben sevmiyorum bu paketleri. Aslında şey var mı? Şu dükkanı abi şunu alsa alabilsek aslında dört bin kutu açarız, çok iyi olur. doksan dokuz taşı. Evet, o zaman oyunumuza geçelim. Dur bir dakika ya. Ee, elmas falan paketi var mı? Aslında bugün elmas çıkart. Dur, ne kadar kaldı bro? Bizim bitmesine, onun bitme, gitmesine ne kadar kalmış? iki saat, iki saat içinde bunu alamayız ki, gidecek. Alamayacağız. Evet, o zaman oyunumuza geçelim. Görevlerimizi ben belirledim. Şu, şu savaş topunu yapacağız. Bir de El Primo'yu yapacağız. dokuz düşman yok et. Sonra bunlara gideriz. Evet. Dur bir dakika. Şurada güzel bir görev vardı. beş yüz kart, bunu seçeyim. Birkaç maç kazanmam lazım. sekiz savaş kazanacağız. El Primo. Hadi. Bakalım. iki, üç, dört. Hadi ya. iki kişi daha lazım. Hadi hadi. Ya girin abi. Savaş topuna mı girmiyoruz? En iyi maç ya. Savaş topu diyorum. En iyi maç değildi bu arada. En iyi maç savaş topu. Biz aldık, biz aldık, biz aldık, biz aldık. Biz aldık.
Gel gel gelin siz çalılıkların içine bir girin. Selamun aleyküm diyerek seni bir onun vay anasını. Allah bize. Abi bu maçı bence kaybedeceğiz çünkü ben bu maçta hiç pro değilim. Yani hesaplaşma her neyse ama yani bunda çok iyi değilim yani sayılmaz. Yani çok iyi değilim bu maçta. Gel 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 gel. Abi ölüyoruz. Abi biriniz şunun malları alsın ama. Alsın biriniz. Abi almıyorsunuz. Ya şunu bir alamadınız ya. Edgar sen varsın ya. Ya Edgar sen bile karla ölüyorsun ya. Ya sen bile karla ölüyorsun sen. Abi kaybettik bu mal Edgar yüzünden ya. Ya güzel oynadı yok, adam öldüremiyor. Ben de Edgar olsa mesela ben çok güzel oynarım. En, tabii ben diğer hesabımdan bana Edgar ücretsize geldi yani. Ücretsiz satıldı. O zamanlar herkes onunla oynuyordu. Abi bu arada bayağı geliştik. Burada da iki aylık falan oluyor herhalde hesap yok. O kadar değil de ama yani şöyle iki bin kupayım bu arada, kısa bir süre içinde oldum. iki bin kupa. Kısa bir süre bir, bir gün altı yüz kupa falan kastım. Burada geç kazanacağız. Aynen kazanacağız. Bak biriniz bile ölmese kazanırız. Ölmeyin kanka, kazanırız, tamam mı? Ölmeyin tamam bak demiştim. Tamam. Aldık. Hmm, birleşmiş. Burada e, şöyle bir, bir kulübümüze bir bakalım. Gelenler kraldır arkadaşlar. E, siz de bu kulübe katılmayı unutmayın. Yani arkadaşımla kurmuştuk. Biz de ünlü YouTuber olsaydı şu an bayağı kişi vardı. Hadi gerek. İlk maçı kazandık. Tabletimde leke kalmış. Ve Brawl Stars tüm YouTuber'lar tabletten falan oynuyor normalde. Yani Minecraft falan hep bilgisayardan oynuyorlar. Nedense hep Brawl Stars falan oradan oynuyorlar. Mallarsa mallar herhalde.
Öldürürsünüz. Ölmeyin ya. Ya siz çok ölüyorsunuz. Abi niye benim takımım hep ölüyor? Bizim takımlardakiler hep ölüyor bu arada. Hep benim takımım şanslı oluyor, sonradan şansımız geliyor ya. Öyle bizim takımımız. Hani ne boktan kişiler çıkıyor, şuna bak ya. Ya boktan kişiler çıkıyor, bu ne ya? Boktan kişiler çıkıyor. Ne güzel oynayan var, ne kötü oynayan var. Kötüler hep. Hep kötü oynayanlar var ya. Hadi öldürün ya. Abi öldüremiyor musunuz? Siz malsınız. Arapları bile öldüremiyorsunuz. Salak Araplar niye oynuyor ki? Bu Araplar niye dünyada var ya? Kara karalar bir işe yaradıkları yok dünyaya. Vallahi bir işe yaradıkları yok. Sadece dünya Arapların elinde olsaydı desen dünya şu an çöplüktü. Hep kata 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 diye konuşuyorlar. Bak. Yeniyoruz. Bak ölmeyin abi, ölmeyin. Ölmezseniz kazanacağız. Bu ne ya bu? Arap da hep ölüyor. Abi bu arada iki tane Arap var. Onlar arkadaş olmasınlar Araplar. Çünkü iki tane Arap. Ama bir tane Arap'ın da güzel karakteri varmış. Bak bu mesela Arap. İsmini okuyabilsem söylerim. Bu ne yani? Arap'ın ismi okunuyor mu ki? J yazıyor. J bile yazmıyor. Hepsi birleşik maşallah. Kazandık. Maç bitti. Aldık. Bence güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada insanlar şu yandaki şey bir şeye basıyorlar. Tamam, bir şeye basıyorlar. Sonra da karakter açıyorlar bir yerden de. Şuraya bir yere basıyorlar. Dur arkadaşlardan kim vardı ha? Hadi gerek. Kulübümüze de hiç kimse katılmıyor. Gelenler kaldırır. Aslında orada bir tane kulüp, kulüp vardı. Ve Y B J'yi de bugün arayacağız. Onun videosu gelecek. Y B J yazarak hemen arayacağız. Size de göstereceğiz. Telefonunuz varsa ararsınız. Biz telefondan arayacağız. Bakalım açacak.
Birazcık sert çıktı bunlar. Ama bizden bizim öldüremeyeceğimiz hiç kimse yok. Bizim yenici kaybedeceğimiz hiç kimse yok. Gene kazanacağız. Ben şu an sıkıntı çıkartmıyorum. Kazanacağımıza bir, bir tık yani yüz tık eminim. Kazanacağımıza bayağı eminim yani. Şuna bak. Adamları tekliyoruz. Vuruyoruz onları. Abi bana niye vuruyorsun sen? Salak mısın? Bana niye vuruyorsun yani? Bak bana vurmasaydın belki o adamı alacaktın. Abi sen büyük bir hata yaptın. Bak takımca saldırıyoruz. Bir kişi biz şu Barley bizi tekliyor abi ya. Bir Barley bizi tekliyor. Yani. Alimo selamünaleyküm. Abi beni abi tekledi bu arada. Tek attı ya. Tek attı abi. Buna şaşırıyorum. Tek attı. Adam iki üç vuruş yaptı, öldürdü beni. İnan. Hadi bak bir kişi almamız lazım. Bir kişi almamız lazım. Bir kişi. Şunu öldürürüz. Hayır öldür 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 bas. Ya bas seni vallahi ya. Ağzına sıçayım. Ya vallahi bir gün senin yüzünden kaybedeceğiz ya. Ama bu kadar salak oynanılmaz be. Hadi ya niye kaçıyorsun? Öldür şu salağı. Öldür ya. Öldür, öldürme özürlüsü müsün? Salak ya. Senin ağzına edeyim ya. Senin ağzına edeyim ya. Senin ağzına edeyim ya. Ya o düdüğünü çalıyor. Ya bu da hakim be. Allah'ım ya. Abi niye bu kadar kişi var burada? Hiç kimse yok. Bize nasıl davet ediyor diyorlar? Allah'ım. Burada kulüpteyiz böyle. Kulübe girebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Dur. Neyse boş ver ya. Hadi bakalım.
Alpimo da çok güzel değil. Çok bebesi bir o karakter ya. Bebek bir karakter yani. Vuruşlar falan çok bebek vuruşlarına benziyor yani. Bebek gibi yani resim koymuş adamlar. Bunun sana nasıl bu var ya? Ay üstüne koyamıyorum. Dur bir dakika. Şurada. Şurada. Olmuyor. Üst üste koyamadık. Niye olmuyor acaba? Normalde olması lazım. Siz salak mısınız? Saldırın adamlar. Benim canım az ya. Siz... Ultimi kullandırdınız. Vallahi ultimi kullandırdınız. Ultimi kullandırdınız ya. Harbi ultimi kullandırdınız. Ya öldürün şunları ya. Sizden korkan mı olacak kanka? Şuna bak, yeniyoruz mesela, yeniyoruz. Bak bunlar şu an bizi alamazlar. Yani almayacaklarına eminim. Alamazlar. yirmi puan fazlayız. yirmi yirmi bir puan fazlayız adamlardan. Oo, siz hiç oynayamıyorsunuz ki. Bebe lak. <laughs> Bebelak. Bebelak. Siz bebe bebe. Anlıyor musun bebe? Aramızda of bayağı puan var bu arada. Lan adamlar biz konuşuyoruz alıyor valla. Aldık. Eee ya. Canlı yayın yapmayı bir öğrensem aslında çekeceğim ama canlı yayında yapmayı bilmiyorum ya. Açmayı da bilmiyorum ki. Ee, diyeceğim de bizim El Primo şey görevimiz vardı. Onların, onlara ne oldu acaba El Primo görevimize? Neyse. Karakter şeyi değiştireceğim. Golden Boy. Burak. Yok Burak olmaz ya. Penny.
Abi ne var ki? Dynamike olur. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Bayağı uzun çekeceğim. Aslında yayınlamasam yirmi dakika olur ya. Aslında yirmi dakika falan. Direkt böyle edit yapmadan yayınlasak olur değil mi? Direkt edit, edit yapmadan olur mu? Bak ben Dynamike prolarındanım. Bak ben Dynamike prolarındanım lan. Pat. Al zıpla. Boom. Öldü. Acaba şu an, şu an karşı takımdakiler ne yaşıyor? <laughs> Yenilme anlarını yaşıyor. Şu an onların yenilme anı. Belki şu an biz otuz bin kupalılarla oynamışızdır. Yani yendiğimiz vardır. otuz bin kupalı kişileri yendiğimiz vardır bizim de. Biz iyi oynuyoruz. Seri sen malsın. Harbi ya. Normal bu. Şu maçı kazanalım. Videoyu kapatacağım. Şöyle. Suç nit olmuşsa. Ha. Pas. Bum. Uy, ikisini de öldürdüm. Aldık. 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 Şöyle. Şimdi videonun kapanışını yapacağız. Evet, burada video sonuna gelelim. Ee, canlı yayın yapmayı bulduğumda bayağı uzun canlı yayın yapacağız ve bay bay.